Sonra fark ederseniz. Evet, hidrojen kırılganlaşmasından bahsedelim. Birkaç defa e, geçti. Şimdi eğer ortamda hidrojen artı iyonları varsa, hidrojen artı iyonları çok küçük oldukları için kolaylıkla e, metalin içine nüfus edebilirler. Hidrojen gaz olduklarında hacimleri büyüktür ama hidrojen iyonu olduklarında daha küçüktürler. Çok çok küçük ve demire işleyebilirler. Bu hani bizim biraz önce bahsettiğimiz yerlerde de olabilir. Normal e, çelik malzemelerde de e, makinalarda vesairelerde de oluşabilir. Eğer hidrojen iyonları varsa. Bunlar çeliğin içerisine sızarlar. Çeliğin içerisinde iki tanesi bir araya gelerek H iki gazını oluştururlar. E, hacim artar ve iç gerilme oluşur. Yani bunların olduğu yerde bu defa gaz oluştuğunda gaz e, hacim çok artacağından dolayı zorluyor ve çeliği çatlatabiliyor arkadaşlar. Yani hidrojen kırılganlaşması dediğim, denilen hadise bu. Yani ortamda eğer hidrojen gazı varsa demir atomlarının arasına işleyebiliyor. Belli bölgelerde bunlar hidrojen gazına dönüşüyorlar. Hidrojen gazına dönüştüğünde hacim artıyor ve orada zorlamayla çatlamalar oluşabiliyor. Çatlak ve kabarcık oluşturan bu durum hidrojen kırılganlaşması olarak adlandırılır. Metalin dayanımı ve tokluğu düşer. Özellikle oksijenin az olduğu ortamda hidrojen iyonları oksijenle birleşip su oluşturamaz. Mesela ön ve art germe halatlarının kılıflarında oksijen azdır. Yani halatların etrafı kapatılır bir kılıf şeklinde. Oraya oksijen ulaşamadığından dolayı eğer e, işte bir şekilde mesela o klor e, dışarı çıkarmak için sistemi kurduysanız ve donatının üzerlerinde etrafında hidrojen artı iyonları oluştuysa o iyonlar donatıya doğru ilerleyebilirler. Çeliğe nüfuz eder ve bakın bu karbonatlaşmış bir şey, özür diliyorum, korozyona uğramış bir yüzey. İşte hidrojen iyonları ilerlemişler ve burada H iki gazını oluşturduktan sonra çatlağı oluşturmuşlar. Korozyon ortamı hidrojen iyonlarının çeliğe difüzyonu sonrası oluşan çatlak. Ee, hatta hani inşaat demirinde, yani bizim donatılarda belki çok fazla görmeyebiliriz ama metale difüzyon olan hidrojen iyonlarının metal içinde belli bir bölgede şey yaparak böyle kabarcık kabarcık attırdıklarını ya da metali çatlattıkları oluşabiliyor, olabiliyor. Buna da hidrojen kırılganlaşması adını veriyoruz. Yani bir korozyon çeşidi değil ama e, demirin e, yine çatlamasına, patlamasına, tokluğunu, mukavemetinin azalmasına sebep olabilir. Yani öngerme betonlarında da bu oluşursa, yani öngerme betonlarınız problem, e, problem yaşayabilir. E, hatta